İyi günler. Bir Bilene Soralım programıyla karşınızdayız. Bugünkü konumuz evlerde doğalgaz kullanımı ve tasarrufu. Bilindiği üzere evlerde, ocaklarda, kombilerde ve şofbenlerde doğalgaz kullanılmaktadır. Şofbenlerde daha çok merkezi sıcak su sistemi olmayan binalarda şofben kullanılmakta. Diğer binalarda sıcak suyu merkezi sistemden veya kombiden karşılanmaktadır. İlk olarak ocaklarda doğalgaz kullanımından nasıl tasarruf edebiliriz? Buna bir bakalım. Öncelikle ocaklar gereksiz yere kullanılmamalıdır. Uzun süreli kullanımlar doğalgaz tüketimini artırmaktadır. Örnek verebilirsek, mesela çay demledikten sonra altını kısarsak bu bir doğalgaz tasarrufu sağlayacaktır. Ocaklarda uzun pişirme süresi olan besinlerde düdüklü tencereleri kullanırsak doğalgazdan tasarruf edeceğiz. Doğru tava ve tencere seçimi yapılmalıdır. Bundan kastımız şu: yeterli büyüklükte tencere ve tava kullanırsak ve alevi buna göre açarsak doğalgazda tasarruf sağlanır. Yine küçük ebatlı tencere ve tava seçip büyük bek alevi seçersek yanlardan taşıyacak doğalgaz fazladan doğalgaz tüketimimize sebep olacaktır. Ocaklar doğalgaza çevrilirken yetkili servise dönüşüm yaptırmalıyız. Yetkili servisten gelen uzman kişiler doğalgazdan LPG dönüşümünü sağlarken beklerin içinde bulunan nozulları değiştireceklerdir ve doğalgaza uygun hale getirecektir. Şimdi de evlerde, kombide doğalgaz tasarrufuna bir bakalım isterseniz beraber. Evlerimizdeki kombilerde tasarruf sağlayabilmemiz için öncelikle servis bakımının yapılması gerekiyor. Servis bakımları kombilerde yılda bir defa yapılmaktadır. Servisten gelen uzman kişiler kombinin bakımını yaparak bacasında temizlik, serpatinde temizlik ve alt kısımda bulunan filtrelerde temizlik yapmaktadır. Zamanında bakım yapılmış bir kombi bize daha az doğalgaz sarfiyatına sebep olacaktır. Şimdi kombimize bakımı yaptırmazsak neler olabileceğini isterseniz bir bakalım. Kombinin bakımını aksatırsak kombi çalışma ömrü kısalır, kombinin ısıtma verimi düşer, kombide ani bozulmalarla karşı karşıya kalabiliriz. Tabii kombilerde ani bozulmalar olursa bu da bize ekstra maliyetler oluşturacaktır. Kombilerin bakımını zamanında yaptırmazsak gaz sarfiyatımız çok artmaktadır. Yaşam alanı yeterince ısınmaz. Bakımı yapılmamış kombi yeterli ısı vermeyeceği için evimizin sıcaklığı düşecektir ve daha fazla doğalgaz sarfiyatına sebep olacaktır. Kombide daha az doğalgaz sarfiyatı yapmamız için evimizde almamız gereken tedbirleri bir bakalım isterseniz. İlk olarak kombi seçerken yoğuşmalı kombileri tercih etmeliyiz. Yoğuşmalı kombilerin verimleri %3 ila 7 arasında daha fazla olduğu için daha az doğalgaz tüketmektedir.
İkinci konu yalıtım yapılması. Evimizin izolasyonunun yani yalıtımının yapılması tabii evin türüne ve izolasyon türüne göre de değişir ama %25 ila 40 oranında daha az doğalgaz tüketmemize sebep olur. Evin ortalama sıcaklığını 21-22 derecelerde tutarsak, yani konfor şartlarını sağlarsak bu bizim daha az doğalgaz tüketmemize sebep olacaktır. Evin havalandırması konusuna gelirsek, evi dış hava sıcaklığının en yüksek olduğu öğle saatlerinde havalandırırsak daha az doğalgaz tüketimi sağlarız. Evimizi havalandırırken hızlı şekilde havalandırmalıyız. Yoğun şekilde havalandırmalıyız. Havalandırma süresini uzun tutarsak evin içindeki eşyalar sıcaklığı düşecektir ve bu bize doğalgaz sarfiyatı olarak geri dönecektir. Evimizde kullandığımız diğer bir doğalgaz kullanan cihaz da şofbenlerdir. Şimdi de şofbenlerde doğalgaz tasarrufunu nasıl yapabiliriz ona bir bakalım. Şofbenler de aynı kombilerde olduğu gibi yılda bir defa bakımı yetkili servisler tarafından yapılmalıdır. Yetkili servisler tarafından bakımı yapılacak şofbenler daha az doğalgaz tüketecektir. İkinci konu ise kullanma suyu sıcaklığını sabit tutmaktır. Evlerde kullanılan kullanma suyu sıcaklığı 45 ila 50 derece arasında olursa, daha stabil tutarsak yani daha az doğalgaz tüketimi sağlayacağız. Şofbeni ilk montaj sırasında suyu yoğun olarak kullandığımız yere yakın montajını yaparsak daha az doğalgaz tüketimi sağlarız. Bildiğiniz gibi şofbenden çıkan sıcak su musluğa gidene kadar soğumaktadır. Bu mesafe arttığı zaman her seferinde borunun içinde kalan sıcak su soğumakta ve daha fazla doğalgaz sarfiyatına sebep olmaktadır. Musluğu sürekli açıp kapatmak daha fazla su sarfiyatına, dolayısıyla daha fazla doğalgaz tüketimine sebep olmaktadır. Kullanım suyunun altına bir kap koyarsak sıcak suyu bu kapta biriktireceğiz. Daha az musluk açma kapama yapacağız ve daha az doğalgaz tüketimi sağlayacağız. Evet, bugünkü Bir Bilene Soralım programında evlerde doğalgaz kullanımında nasıl tasarruf yapacağımıza bir göz attık. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.